Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanlığı olarak genel merkezimizin emir ve talimatları doğrultusunda yoğun bir saha çalışmaları içerisindeyiz. Bunları dönem dönem bireysel anlamda sizlerle istişare etmeye, bir araya gelmeye, bunları değerlendirmeye gayret ediyoruz. Bugün de hem biraz soru cevap şeklinde dertleşelim, hem de sizlerle samimi bir ortamda, siyasetsiz ve samimi bir ortamda biraz dertleşelim, muhabbet edelim istedik. Genel merkezimizin 24 Ekim 2025 tarihi itibariyle emir ve talimatları doğrultusunda Hayırlı Günler Komşum programları kapsamında bugün itibariyle 350. programı Allah'a hamdolsun Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı bünyesindeki bütün kademelerimizle birlikte icra etmiş bulunuyoruz. Tabii binlerce insan, binlerce fikir dokunmuş, bunlarla bir araya gelmiş memleketimizi, şehrimizi, insanımızı, ülkemizi istişare etmeye, anlatmaya, varsa dertlerini dinlemeye, çözümler üretmeye, üretemediğimiz çözümler noktasında da dertlerine ortak olmaya gayret ettik. Bundan sonra da aynı şekilde, aynı enerjiyle inşallah tüm unsurlarımızla, tüm kademelerimizle birlikte sahada olmaya gayret edeceğiz. Tabii bu bizim için çok kıymetli çalışmalar. Sebebi siyasetin çok daha üstünde, siyasi herhangi bir beklenti içerisinde olmadan, bu işin siyasetini yapmadan ve kaygısını yaşamadan, siyaset kaygısını yaşamadan toplumun her kesimine dokunmak, her fikirdeki insana ulaşmak ve terörsüz Türkiye'yi en kılcalına kadar anlatabilmek esasında ana stratejimiz. Bunu da bugünlerde daha fazla yoğunlaşmak suretiyle icra etmeye gayret ediyoruz. Etrafımızdaki yaşanan, ulusal anlamda yaşanan sıkıntılar, problemler hem coğrafyamızı, sınır içimizi hem de sınır dışımızı fazlasıyla alakadar eden meseleler. Terörsüz Türkiye derken esasında sadece ülkemiz içerisindeki terörün temizlenmesinden ziyade terörsüz bir bölgenin içerisinde yaşama hedefiyle Sayın Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız nezdinde yürütülen muhteşem bir projeyi en kılcal damarlarına kadar Kahramanmaraş'ta anlatmaya gayret ediyoruz. Yakın tarihte dünya siyasetinde, dünya konjonktüründe yaşanan olaylara da baktığımız zaman terörsüz Türkiye'nin esasında ne demek olduğunu bizlere iliklerimize kadar hissettiren meselelerle çok kısa zamanda karşı karşıya kaldık. Bunları yaşadık. Sadece terörsüz Türkiye derken ülke içerisindeki Bu eleştirilere de bir cevaptır. Ülke içerisinde yaşanan terörle ilgili meseleleri çözme noktasında değil, güvenli bir bölgede, terörsüz bir bölgede ülkenizi muhafaza altına alma, iç barışı sağlamlaştırma, bu dinamikler üzerinde kendi bölgenizde ülkenizin güvenliğiyle alakalı bir takım tedbirler almaydı esasında terörsüz Türkiye'nin içeriğinde bulunan meseleler. Biz de bu minvalde Kahramanmaraş'ımızda, 11 ilçemizde, dediğim gibi bütün unsurlarımızla, bütün kademelerimizle, bütün teşkilatlarımızla bunu çalışıyoruz ve çalışmaya devam ediyoruz. Anlatıyoruz, anlatmaya da devam edeceğiz inşallah ilerleyen günlerde. Bu vesileyle sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu tekrar yineliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zahmet buyurdunuz, nezaket buyurdunuz. Bireysel anlamda tabii birçoğunuz da belli dönemlerde görüşme sağlıyoruz. Belli meseleler üzerinde istişareler gerçekleştiriyoruz. Ama bugün sizlerle toplu bir şekilde bir arada bulunmak da bizim için ayrı bir onurdu. Son söz olarak yinelemek istediğim bir şey. Bizim için terörsüz Türkiye konusu hakikaten siyasetin çok üstünde bir mesele. Her fikirden insanın Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan, bu kimliği taşıyan ve bu şanlı albayrağın altında yaşayan herkes için ulusal bir mesele olduğunu idrak etmemiz ve idrak ettirmemiz gereken bir mesele olduğunu yineliyorum.
Basın milletin gözü, kulağı ve vicdanıdır. Doğruyu arayan, hakikatin izini süren ve kamuoyunu sorumluluk bilinciyle bilgilendiren basın mensuplarımız, demokrasimizin ve toplumsal huzurumuzun en önemli yapı taşlarından biridir. Kahramanmaraş basınının bu şehirle kurduğu güçlü bağ ve sergilediği duruş her türlü takdirin üzerindedir. Milliyetçi Hareket Partisi dünüyle, bugünüyle ve yarınıyla köklü davanın adıdır. Teşkilatlarımız inancını milletten, gücünü birlik ve beraberlikten alan sağlam yapılardır. Kahramanmaraş İl Teşkilatımız da bu anlayışla disiplinli, kararlı ve dava şuuruyla çalışmalarını sürdürmektedir. Bizler biliyoruz ki güçlü teşkilat, güçlü duruş, güçlü bir Türkiye demektir. Milliyetçi Hareket Partisi ayrıştıran değil birleştiren, ötekileştiren değil kucaklayan bir anlayışın temsilcisidir. Bu vesileyle basınımızla teşkilatımız arasındaki sağlıklı iletişimin karşılıklı saygı ve anlayış temelinde güçlenerek devam etmesini temenni ediyor. Kahramanmaraş için, Türkiye için, Türk milleti için aynı hedefte buluşmanın gururunu bir kez daha ifade ediyorum. Birliğimiz daim, yolumuz açık olsun. Mutlu Türk'üm diyene Zuhal Karakoç.